Herkese selamlar dostlar. Ben Emircan ve bugün sizlerle beraber Roblox Jailbreak'te Battle Royale oynuyoruz. Bu arada yanımızda takipçiler var. Fakat biz oyunu hemen başlattığımız için şu an onlar da yavaş yavaş iniyor ve bu arada yayındayız arkadaşlar. Eğer zaten chat'e birazdan yazarlar. Gençler görüyorsunuz işte. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenirseniz de like atmayı unutmayın. Şöyle abi yavaştan böyle airdrop falan toplayacağız. İşte bir şeyler yapacağız. Hadi bakalım hemen gidelim abi, toplayalım. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bir dakika lan. Bir dakika. Ben galiba bölge dışı kalacağım. Koş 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 koş. Hemen abi koşalım. Ölmüşler be aga be. Bu arada airdrop hiç yok. Ya zaten bunu bir iki üç kez falan oynatacağız böyle. Hemen abi. Kendimize bir şeyler bulmamız gerekiyor. Evet şurada bakın airdroplar var fakat o taraflar biraz uzak kaldığı için gitmeyeceğim. Bakın abi ateş ediyorlar. Şöyle hemen abi yukarı çıkalım. Buradan gidelim. Evet arkamda bir tane abimiz var. Abi, abi gel abi. Şöyle şuraya doğru gidelim. Şurada sanki airdrop var gibi görüyorum. Umarım o bir airdrop'tur. Evet. Hiç airdrop yok mu ya? Aha arkamıza bir tane airdrop düşüyor. Kanka ne haber? Şşş, ne haber lan? Gel biz seninle takım olalım gel. <laughs> Şöyle hemen şu airdrop'u alacağım. Airdrop gel, airdrop gel. Heh tamam. Hadi bakalım. Hadi hadi. Evet. Donat çıktı. Donat çıktı. Ben ne yapacağım donatı? Sandık yok, bir şey yok abi.
Donat mı çıktı?
Kanka bana hiçbir şey çıkmadı ya.
Donat cam basıyor, onu medikal olarak kullanabilirsin.
İşte medikal olarak kullanacağım da benim silaha ihtiyacım var. Ben neyle sıkacağım? Sıkacak bir şeyler arıyorum fakat yok abi, yok yok, hiçbir şey yok. Şurada biri var gibi sanki ama. Harbi biz öleceğiz ya. Vallahi billahi öleceğiz. Hiç ateş edecek bir şeyimiz yok. Şurada airdroplar var. Gidelim abi, airdrop toplamaya çalışalım. Şöyle havaya da bakalım. Şu anlık hiçbir yerden airdrop düşmüyor ve herkes birbiriyle çatışıyor. Hızlıca toplamaya çalışalım. Şuradan şunu alalım. Umarım silah çıkar. Umarım silah çıkar ya. Hadi.
Evet, evet. Silah, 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 silah. Çıksın lütfen, çıksın lütfen. Of! Of, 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 of.
Roket ne abi?
Roket çıktı.
<laughs>
<laughs> Roket çıkardım. Hadi bakalım. Bu arada chat kapalı, ben de haberiniz olsun. Ve bu arada YouTube'daki arkadaşlara da selam söylüyorum buradan hepsine. Onlar da zaten oyundalar şu an gördüğünüz gibi. Sizler de arkadaşlar böyle arada sırada yaptığımız yayınlara katılabilirsiniz. Yayınlardan haberdar olmak istiyorsanız da yapmanız gereken tek şey bildirimler açmak. Bildirimleri açtığınızda arkadaşlar yayınlardan haberdar oluyorsunuz. Merak etmeyin. Şöyle biz şunu almaya çalışalım hemen. Ve bir tane de arabamız var şu an altımızda. Hemen. Evet, bundan da bir tane silah çıkardık. Güzel abi, güzel. Şu an 10 numara 5 yıldız gidiyoruz. Şöyle bir tane arabamız var. Bu arabaya atlayalım. Gidelim. Bu arada 5 kişi kalmış şu an. Bakalım abi bunu kim kazanacak? Umarım ben kazanırım.
Bir dahaki ödül yapalım mı kazanan?
<laughs> Kanka ödüllüyü ya şu an grupta Robux olmadığı için ben ödül veremiyorum. Robux'um olsaydı ödül verecektim bu arada. Cidden ödül verecektim. Ama arkadaşlar nasip de yok. Çünkü Robux'um yok. Evet, Robux'um yok. Şöyle abi hemen şuradan uçalım bir. Bir uçalım uçalım uçalım. Uçamadık. Bitti. Nitromuz bitti. Aha. Aha aha aha, bir dakika lan, orada biri mi var? Orada galiba biri var ama ben göremiyorum. Şöyle. <laughs> Abi çıkamıyor, araç çıkamıyor. Çıldıracağım.
Abi seni ghostlayabilirler ha yayını.
Kanka ghostlayacak vardır ya. Yapacak bir şey yok. Ghostçulara bir şey diyemem. Ghostçulara selam, abilere respect. Evet, bu arada şehir biraz tehlikeli. O yüzden şehri hiç uğramayacağım. Bu arada Yusuf, ne haber lan? He Yusuf.
Bana doğru geliyor.
Hemen bir dakika şöyle bir yenileyim. Birazdan.
Donut'um vardı Emircan.
Kanka benim de donut'um var. Aa gelmiş, dibime gelmiş. Ya dibime gelmiş ya. Dibime gelmiş ya.
Roket at, roket at abi.
Evet. Godzilla. <laughs> Oha, Godzilla nerede? Yusuf nerede? Godzilla nerede? Yusuf nerede?
Donutçu da bak yapıyorsa ama var ya.
Yok.
Yusuf abi infomu veriyorum abi, şeydeyim, bankanın tepesindeyim.
<laughs> Kanka
Şimdi sen benim burada
Neydi?
gelemeyeceksin galiba.
olmadığını görüyorsun.
Oraya çıkamayacaksın. Helikopter var yani.
Yusuf abi gelim ama.
Evet, Yusuf'u izliyoruz.
Sen Yusuf abi. Alan geliyor.
Vallahi kafana bazuka atarım bak.
Yusuf'un canı gidiyor gibi.
Yusuf abi kazanacağım şimdi. Bak göreceksin. Full, bir tane bir adam öldürmeden nasıl kazanıyormuş gör şimdi.
Bu arada beni yumrukla öldürdüler.
Valla.
Normal canımmış o benim. <laughs> Yusuf, Yusuf kaç.
Sıkma.
<laughs> Hadi bakayım. Yusuf kazandı.
Nasıl?
Beleş 5000.
Gençler. Şimdi buradan bir tane de Alien Infection oynatacağım. Şöyle hemen buy now yapıp hemen satın alıp play diyorum. Ve evet abi, Alien Infection'ımız da başladı.
Ne oluyor lan?
Kanka Alien Infection bu.
Abi dur beni salmayın burada yalnız.
Oyunu kasan var mı?
Yo.
Benim kasıyor.
Benim kasmıyor.
Az önce bir drop girdi.
Dondu şu an. Gel geldi tamam.
Tamam, hadi oyunumuzu oynayalım. Ama bunun amacı
Neredesin?
Bu modu hiç oynamadım.
ne? Ben de hiç oynamadım. İlk kez görüyorum bu modu.
Random yerlerde spawnladı. Bir Area 51'de şeyler vardı. Alienlar vardı. Onlarla kapışacağız galiba. Onlar bizi öldürdüğünde alien oluyoruz.
Oo.
Oynamıştım ben bunları Burak'larla.
Wave wave geliyor herhalde. Wave wave.
Wave wave.
Yok, Wave Wave değil oğlum. Area 51'den sıkanlar var, gördüm bu arada.
Bu arada herkes takım mı yoksa?
Yok ben şu an tek başıma size doğru geliyorum, şehre doğru.
2 alien var 12 kişiye karşı, yok. 12 10 kişiye karşı.
Ne anladım ya.
Gençler birbirimize sıkamıyoruz bu arada. Aynen, birbirimize sıkamıyoruz. İki tane alien var. Alienları öldüreceğiz.
Onlar bence artacak çünkü yanında 12 yazıyor.
Ama alienlar nerede?
Bence de o var.
Aga alienlar neredesiniz? Alienlar bizdense şey yapsınlar. Bir şeyler yazsınlar.
Ha, bizden birileri mi alien oluyor?
Aynen. Yani alienlar nerede?
Ha, ben de bir rastgele alien spawn olacak, biz onları tek başımıza öldüreceğiz.
Ben de öyle bir şey sandım da değilmiş.
Atadeniz infect olmuş X Ninja tarafından.
Ama neredeler?
Random yerlerde spamladılar galiba.
Ben şeyin orada spawn oldum, prison'ın orada.
Vallahi bekliyoruz. Şurada araçlar var. Araçları atlayıp bir gidelim. Bir etrafa bakalım.
Araba kullanamıyoruz.
Nasıl, kullanamıyoruz mu?
Aa, disable aynen.
Aynen. Uf, kullanamıyoruz. Çok kötü. Bir dakika, şuralarda zombiler mi var? Zombi diyorum. Aa bir dakika. Kanka in bakayım araçtan bir Aziz. Aziz in bakayım. Aa nasıl kullanamıyoruz? Kullanabiliyoruz. Ama bir tane araç kullanabiliyoruz galiba.
Emircan.
Efendim yayındayız kanka. Hem de videodayız.
Aa, abi Dilanaz diye bir alien'ı öldürdük şu an bir tane adamla.
Bu bizden, tamam bizden.
Abi
Atlayın.
alien'ları anlamak için böyle yanlarda böyle 6 tane şey kulaç gibi şeyler çıkıyor böyle diken. Oradan anlayabilirsin alien olduğunu.
Tamam. Yusuf kanka ne haber? Hemen abi gidelim arayalım.
Dursaydım da taret olarak işe başlasaydım.
Kanka tarıt olarak başka yerde işe başla. <laughs> Tarıt var şu an bizde.
Abi ikinciyi de aldık.
Bir dakika bakayım.
İkinci alien'ı da aldık abi.
Bu araca binebiliyoruz mu? Ona bakacağım. Buna da binemiyoruz. Buna da binemiyoruz. Ama galiba binebildiğimiz tek araç bu. Şehirlerde Yusuf terk edilmiş araçlar var. Onlara bakacaksın kanka. Gençler burada var mı? Aha! Bir dakika bunlar.
Emircan abi ikisini biz öldürdük adamla.
Geleyim mi peki?
Geleceksen gel kanka. Hala gençler zombi yok. Zombi diyorum işte. Alien yok.
Bizim karşımıza çıktı, bir tane öldürdük.
Bu arada Murat Samet Erkan vesairesine katılmış. Hoş geldin kardeşim. Gençler dediğim gibi hem yayın hem de video. İkisini bir anda yapıyoruz.
Ben infectleneceğim.
Kanka.
Biri beni infectleyebilir mi?
Sür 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 bad boy sür.
Abi sesimi açar mısınız? Kanka videodayız, o yüzden açamam. Şöyle hemen gidelim. Şöyle abi hızlıca sürelim de. Abi hiç şey görmüyorum. Zombi ya da işte alien falan hiç görmüyorum.
Bu ne yapıyor ya?
Abi alienlardan birisi bir yerini söyleyebilir mi acaba?
Biri beni infectleyebilir mi arkadaşlar?
Abi bir dakika.
Oyun konusuna.
Bu bölge mi?
Allah'ım ya.
Bu bölge mi? Lan bölge bölge harbi bölgeymiş. Bölge daralıyor bu arada. O yüzden biz hemen bir şehire doğru gidelim.
Aa ben infect oldum abi.
Infect mi oldun? Tamamdır kanka. Bir şehire gel istersen bir bakalım sana.
Tamam hemen geliyorum.
Oo bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika, geri dön geri dön geri dön. Hop.
Ha.
Şöyle bir dönelim.
Emircan, aa Yusuf abi bak, Yusuf abi, Yusuf abi benim bak bu. Zıplıyorum bak arkandayım.
Hemen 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 geliyorum. Şuradan gidelim. Evet herkes burada zaten. Şöyle geldik.
Zıplayın.
Tamamdır. Oha lan.
Ne sıkıyorsunuz oğlum, bir durun.
Yok edin yok edin.
Emircan abi bittin sen.
Aa zombiler de bize sıkabiliyor.
<laughs>
Zombiler demişti. Alienlar.
Bu arada alienlar şeyde ölmüyor. Alan içinde ölmüyor.
Evet.
Oh.
O kadar uzakta spawn oldum ki.
Tamam o zaman.
Jailbreak'in yeni bir modum bu.
Kanka mod gibi bir şey işte. Biz de araştırıyoruz öyle.
Reset. Bu kadar uzakta yaşamam.
Şimdi hala abi arıyoruz zombileri. Zombi diyorum ben ama
Abi ben
Neredesiniz, geleyim öldürün biraz.
normalde
Hadi bakayım.
bankanın oradayım.
alien. Normalde alien ama biz zombi diyoruz.
Gücünüz varsa tabii.
Şeyin oradayım abi. Bugatti'nin oradayım. Gelin. Zıplıyorum bak Bugatti'nin orada.
Mutant da geç.
Şöyle abi devam edelim. Hadi bakalım. Aa bir dakika, arkamda mı? Yok, bizdenmiş o. Bekliyoruz gençler şu an.
Ben şey diyeyim, Bugatti'nin oradayım yani.
Aha bir tanesini gördüm bu arada.
Bugatti'nin oradayım.
Sıkın abi, sıkın abi, sıkın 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 sıkın. Aa öldüm.
Aa.
Hayda, öldüm lan.
Şu an alien'ım ama banka soyuyorum.
<laughs>
<laughs> Vay.
Banka soyan alien.
Vay ki.
Abi infection modu çok değişik bir mod bu arada. Evet, bir arkadaş daha infection oldu.
Oğlum biz katliam yarattık.
Bu nasıl bir şeydir, alien'dır. Alien'a bak, alien denmeye bin şahit ister. Çok garip. Evet, son 3 kişi kalmış bu arada.
Yapay zeka kardeşim.
Kanka yapay zeka alien'lar çok güzelmiş.
Aa, öldüm. Banka soyarken öldüm ki alien.
Son 2 kişi. Aha şurada birini gördüm.
Arabadaki siz misiniz lan?
Şurada birini gördüm.
Siz mi ateş ediyorsunuz oğlum bana?
Evet. Evet ve kazandık.
Beleş 3000. Beleş 3000.
<laughs> Ben de böyle şişmin aldım.
Belli.
Neyse gençler, bu videonun da burada sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler, oyunlar.
Atmayan.
Kanalımıza abone olup da like atmayı unutmayın. Yayınlara da katılaraktan arkadaşlar bizlerle oyun oynayabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.